Söylenecek sözün çokluğu bazen insanı dilsiz bırakır. Tıkanır kalırsınız, haklılığın suskunluğu diğer suskunluklara benzemez. Öyle insanlar tanıdım ki şu hayatta, hevesim değil, sevesim kaçtı. Bazı insanları sebepsiz seversin, bazılarına bin sebep arar, yine sevemezsin. Hiç kimse için mükemmel olmak zorunda değilsin. Hayatındaki insanlar seni olduğun gibi sevecek karakterde olmalı. Sözde değil, özde aşk istiyorsan şayet tene değil, cana değeceksin. Hatırlayıp da üzüleceğine unut da yüzün gülsün. Biri de çıkıp demiyor ki sen yalnız değilsin, ben varım. Umut geceyi sever, unutma. Çünkü aydınlanacak her yeni gün gecenin koynunda uyur. Seni gönülden seven insan için iyi gün, kötü gün yoktur. Ne zaman yanında olması gerekiyorsa o zaman yanında olur. Çaba harcadıklarında harcıyorsa seni azizim, yalnızlık da nasiptir, vardır bir hikmeti. Bugünler belki gelirim sana konuşmak için değil, sadece yüzüne bakmak için. Belki senin yüzünde bulurum aradığımı, bütün gördüğüm yüzler lakayt, hissiz. Senin yüzün nasıl? Cahilsin, okur öğrenirsin. Gerisin, ilerlersin. Adam yok, yetiştirirsin. Paran yok, kazanırsın. Her şeyin bir çaresi vardır. Fakat insan bozuldu mu bunun çaresi yoktur. Yoktur. Hayat dediğin bir çay, insan ise bir şeker. Karıştırdıkça hayattan tat aldığını sanırsın. Oysa ki hayatın seni erittiğini çay bitince anlarsın. Bilir misiniz? İnsanın yanında büyük sözler söyleyenler değil, yürekten sevenler kalır hep.
Asla umudumu kaybetmek ve hayata küsmek gibi bir durumum olmadı. Çünkü ertesi gün güneşin yine doğacağını biliyordum. Kimi iyi bir dost olduğumu söyler, kimi ise soğuk ve mesafelidir der. Aslında beni anlatırken herkes hak ettiği resmi çizer. Öyle bir söz yazarsın ki bütün hayatı anlatır. Öyle bir hayat yaşarsın ki bütün sözler anlamsız kalır. Gitmek yola muhtaç, gelmek de öyle. İnsan yürüdükçe anlıyor, beklemek sabır gerektiriyor. Artık sıkıldım güçlü görünmekten. İçim düğüm düğümken başka düğümleri çözmekten. Herkese yetişmekten ama kendime hep geç kalmaktan yoruldum. Sevmek ve beklemek aynı şey değildir. Herkes sever ama herkes bekleyemez. Sen hayatımı yaktın gittin. Sen yıllarımı çaldın gittin. Sen bir ömür benim hasretim. Sen beni yalnız bırakıp terk ettin. Sorma neredesin, ne yapıyorsun diye. Ne önemi var? Gönlünde değilsem eğer. Boş yere canı yanmaz insanın. Ya bir eksiklik vardır geleceğe dair ya da bir fazlalık geçmişten gelen. Ah Nazım Hikmet! Tepeden tırnağa hasret, o hasretli memleketine biz de hasretiz. Çocukların ölmediği, yatağa aç girmediği, anaların gözyaşı dökmediği bir memlekete, bir memlekete. Her gün yataktan kalktığımda bugün güzel şeyler olacak diye başlayan, beni hayata bağlayan deli bir umudum var. Bugün olmadı mı? Olsun, yarın olur. Dost dediğin gidecek hiçbir yeri yokken sana sığınan değil, gidecek çok yeri olmasına rağmen senin yanında olandır.
Özet olarak yoruldum. Beklemekten, hayal kurmaktan, mutsuzluktan, sevilmemekten, hayattan, umut verip giden sahte insanlardan, yalnızlıktan. Ne kimseyi bilerek kır, ne de haksızlık et. Sadece sana verilen değerin karşılığına dikkat et. Havam bozulmaya başladı yine, gözlerimde dolmaya. Sanırım içimde bir yerlere sen yağdı gece gece. Bir şeyden çok eminim. Kendimi üzdüğüm kadar kimseyi üzmedim hayatta. Harcanıp giden bir ömrün ağrısıdır bu. Beklediğim yok, bekleyenim yok. Gidenim var, gidemediğim var. Hayat insanı yormaz, insanı sadece insan yorar. Toprak misalidir hayat, kuyuyu hep insanlar kazar. Bazen umurunda olmaz insanlar ve sözler. İnce bir gülücük koyup geçersin anlayana. Çok sabırlıyımdır. Hatalar karşısında bekler, bolca şans verir, her zorluğu göğüsler, öyle hemen kaçmam. Ancak sabrım bir taşarsa, hoşça kalımın bir daha merhabası yoktur. Kırdılar mı seni boş ver, sen sus yaradan konuşsun. Gerçekten haksız yere kırdılarsa gönlünü, seni melekler savunsun. Ne beddua et, ne darıl, ne de kalbin yansın. Sen affet ki onlar utansın. Her insanın hissettiklerinin bir şarkısı vardır. Benimkisi ise senin sesindi. Sevdiklerinize yüreğinizde ne varsa hissettirin. Belki ne yarın olur, ne de yarın o olur. Hayat geç kalmayı hiç affetmez. Hayatındaki insanlara çok değer verirsen giderler. Değer vermezsen de giderler. Yani insanlar gider. Çok uğraşma. Hiçbir insan nedensiz girmez hayatımıza. Bazıları sınavımızdır, bazıları ceza, bazıları ise en değerli hediyedir bize.
Geçer elbet efendim. Bazısı teğet geçer, bazısı deler geçer, bazısı deşer geçer, bazısı parçalar geçer ama mutlaka geçer. Sözlerdeki incelik güven yaratır. Düşüncedeki incelik derinlik yaratır. Duygulardaki incelik ise sevgi yaratır. Bunlara sahip olan insan ise her zaman kendini aratır. Herhangi birinin senden nefret etmesinin asıl nedeni senin gibi olmak istediği halde asla senin gibi olamayacağını bilmesidir. Kötü günlerin iyi tarafları vardır. İnsanları tanırsın, özellikle de yanında sandıklarını. Beni kıranlar bilmiyorlar ki ben emanetçiyim sadece. Sahibi olan Yaradan'a verecekler acıttıkları bu kalbin hesabını. Vekil olarak Allah, Allah yeter. Hayat acımasızdır. Bazılarını tanıdığımıza pişman eder, bazılarını da daha önce neden tanımadığımıza. Kimine uzağımdır ben, kimine çok yakın, kimine içim ısınmaz, kimi içime sığmaz. Kimi mecburiyetimdir, kimi servetim, kimi gülen yüzüm, kimi ömrüme zulüm. Kimileri canım, sol yanım, kimileri sabrım, sanki imtihanım. Hayatın değeri uzun yaşanmasında değil, iyi yaşanmasındadır. Öyle uzun yaşamışlar vardır ki pek az yaşamışlardır. Doyasıya yaşamak yılların çokluğuna değil, sizin coşkunuza bağlıdır. Küstürmeyin insanları hayata, sonra her şeyden vazgeçiyorlar. Yaşamaktan güzel olan her şeyden. Bir odaya yalnızlığı, bir dağ başında kalmayı, bir adada mahsur kalmayı, nerede bir yalnızlık varsa onu istiyorlar. Küstürmeyin işte bazı, bazı insanları. İnsan hayatı düşe kalka öğrenirmiş. Ben de öğrendim sonunda. Ve bunca yıldır öğrendiğim tek şey aslında hayaller başka, hayat çok başka.
Mutluluğun resmini çizemem ama acının heykelini bile dikerim. Beni kimseye güvenmeyecek biri olmaya zorluyorsunuz. Yapmayın. Bazı şeyleri zamana bırakıyorsun, oluruna bırakıyorsun, bir kenara bırakıyorsun ama asla geride bırakamıyorsun. Hayat öyle kısa ki tartışmalara, özür dilemelere, kıskançlıklara, hesap sormalara zaman yok. Sadece sevmek için bir an var. Kolay anlatılıyor acılar, kolay yazılıyor, kolay yaşanmıyor oysa. Sürekli söylüyorum, deklar ediyorum. En güzel sevgidir. İnsan sevgisi. Rabbim yüreğinizdeki o güzel sevgiye hiçbir zaman zeval getirmesin inşallah. Sevdiklerinize yüreğinizdeki sevgiyi böyle çok ama çok gösterin. Hayat o kadar kısa ki bir varmışla bir yokmuş arası kısa bir hayat yaşıyoruz. Hepimiz emanetçiyiz. Bu emanetin farkında olursak, farkındalığıyla yaşarsak hayat o zaman daha anlamlı, daha manalı, daha güzel olabilir. Vakit ayırıp videomu dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Allah hepinizden razı olsun. Eğer videomuzu bu dakikasına kadar dinlediyseniz lütfen beğenmeyi ve çalışmalarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız WhatsApp durumlarınızda çok memnun olurum. Allah hepinizden razı olsun. Kanalımıza abone oldunuz mu? Saygılarımla.